Herkese musmutlu sabahlar. Biz bugün çok geç uyandık ve gerçekten uykumuzu alarak uyandık. Anneciğim, konuşabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi güne oğlumla beraber güzel bir omlet yiyeceğiz. Temizlik yapacağız. Biraz çocuklarla oynayacağız. O kocaman iki tane hurma koydum. Bunu yanında bir su koyacağım. Önce şu perdeyi toplayayım. Daha sonra kahvaltımızı yaptık. Çocukları banyo yaptırdım. Lavini de yatırdım. Şu an Emir de kendi oyun oynuyor. Ben de şimdi mutfağa girişeceğim. Dün kuşlara biraz bulgur verdim balkonuma. Döküm derken bunun üstüne de bayağı döküldü. O yüzden geceden böyle kaldırdım. Bu şekilde kaldı. Şimdi bunu sirkeleyeceğim. Buraları temizlemeye başlıyorum. Ne oldu anne? Su mu? Daha var içinde anneciğim. Mutfak temizliğim şimdilik bitti. Dolapları silmiştim daha önce. Hava da bayağı yağmurlu görünüyor. Yağsın bereket. Hadi gel yatmaya gidelim. Gel uykuya gidelim. Hoppala. Hadi gidelim yatalım oğlum. Sen uyandın mı güzel kızım? Çocukları yatırdım. Şimdi kendime güzel bir çay koyacağım. Biraz dinlenme vakti. Akşama ne yemek yapacağıma henüz karar vermiş değilim. Şöyle tavuk göğsünü çıkardım. Buna güzel bir yemek yapacağım. Şimdilik yemek düşünmek istemiyorum. Önce biraz çay içmek istiyorum.
Emir de uykudan yeni uyandı. Önüne biraz makarna koydum. Afiyet olsun oğlum. Tavuklarımı da şöyle küp küp doğradım. Bunlar hazır. Şimdilik Lavin ağlıyor. Onu yatırdıktan sonra yemeğime devam edeceğim. Şöyle yemeğe başladım. Soğanla tavuk göğsünü biraz burada kızarsın. Ben o sırada patatesleri yapayım. Patates ezicimi bulamadım ya. Kaçtır arıyorum, acaba ne yaptım? Bu arada menümü değiştirdim. Şöyle patates püresi, üstüne de tavuk, yanına da makarna. Ben sadece tavukla soğanı karamelize edip öyle yemeyi düşünüyorduk ama bu şekilde altına patates ezmek daha mantıklı geldi. Nedense canım çekti bir internette karşıma çıkınca. Yemeğin menüsü bu şekilde oldu.
Oyuncaklar nerede? Nereye koydun? <laughs> Orada ne işi var? Hani diğerleri? Bitti mi? Bakalım. Bitmiş. Burada mıymış? Hepsi burada. Şimdi birazdan baba gelecek, beraber oynarız, olur mu? Beraber biraz oyun oynayalım. Tamam mı annem? Bak bak bak, hala nereye koyuyor? Şşt. Nereye koyuyorsun oyuncakları? Nereye koyuyorsun oyuncakları? Oraya mı? <laughs> Şöyle patateslerimi altına dizdim. Üstüne de şu tavuğumdan koyacağım. Anneciğim, bu önüne çekebilir misin? Hadi sen başla oğlum. Afiyet olsun.